Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte benim kamıcımın üstündeki takımı söyleyeceğim. Nasıl yaptım falan anlatacağım. Evet. Şimdi başlayalım. Üstünde bir tane ağırlık var. Mustang'dan. Gramajı yazmaz, kaç gramdır. Bunun da yazmaz, bilmem kaç gram. Bu iki bir şeydir galiba. 2,5 bir şeydir tahminim. <laughs> Bir dakika, size bir şey söyleyeyim. Geçen sazan avına gittiydik ya. Orada tuttuğumuz bir balık vardı. Onu aldık, altındı. Geçen yağmur yağdı. Sonra bir baktım. Balık yok, yedi kediler kendini. Evet. <laughs> Mehmet'in ağladığı çok üzüldüğü bir balık. <laughs> Ağladı demeyelim, hiç üzüldü. Evet, sonra buraya geldiğimizde üstünde bir fırdöndü ile kanca var ki kefal takımı söküp takalım, sokan takımı söküp takalım. Şimdilik üstünde sokan takımı var. Üçlü frangoli 14'lük. Burada kancalarım var. 6 ya da 8 numara olması lazım. Galiba da 8'dir. Evet, öyle. Sonra başka detay. Burayı ben bir lastik var. Onunla tutturdum ve düz durmaya başladı artık. Evet. Sonra ucundaki düğümü göstereyim. Ucuna geldiğimizde normal düğüm var. Normal buraya bağlanmış düğüm. Gamıcını söylediydim zaten. 5 metrelik diye. Bugün böyle bir kısa video oldu. Çünkü bazı şeylerden dolayı böyle kısa bir video çekmek zorunda kaldım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.